Webdroid nokta net YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, geçtiğimiz günlerde düzenlenen en büyük teknoloji fuarlarından C E S iki bin yirmi ikide tanıtılan en ilginç beş ürünü göreceğiz. İlk olarak bin dokuz yüz altmış yedi yılında gerçekleştirilen, İngilizce kısa adıyla C E S olan tüketici elektronik fuarı, endüstrideki yeni ürün ve teknolojilerin sunumlarına ev sahipliği yapıyor. Daha önce iki yılda bir düzenlenen C E S, uzun zamandır her yıl Ocak ayında düzenleniyor. Hayatımızda önemli yerlere sahip olan birçok ürün ve teknolojinin ilk sergilenme yeri C E S, Covid on dokuz salgını sebebiyle bir yıl gecikmeli olarak beş Ocak günü Las Vegas'ta kapılarını açtı. Bu süreç içerisinde C E S iki bin yirmi ikide tanıtılan en ilginç beş ürünü sizler için derledik. Amagami, Ham Ham. Bir önceki etkinlikte sergilediği, sevince kuyruk sallayan yastık ile dikkatleri üzerine çeken Yukai Engineering, bu yılda kedi şeklinde bir oyuncak tanıttı. Amagami, Ham Ham isimli bu robotik kedinin tek yaptığı, ağzına parmağınızı soktuğunuzda ısırıyor olması. Şirket bu oyuncağın bir stres giderici olduğunu söylüyor. Tali, L E D'li motor kaskı. Fransız şirket Tali, üç yüz altmış derecelik bir L E D halka ile sarılı yeni motorcu kaskını C E S iki bin yirmi ikide sergiledi. Bu kask üzerindeki L E D teknolojisi ile fren lambası ve dönüş sinyali işlevi dahil olmak üzere gelişmiş görünürlük sağlanıyor. Ayrıca Bluetooth sayesinde kask, telefon, navigasyon ve müzik desteğinin yanı sıra düşme veya çarpma durumunda otomatik acil servis bildirimi gibi özellikler sağlıyor. Mayeli akıllı bilezik. Bir diğer ilginç bu ürün, kadınlar için önemli bir yere sahip olabilir. Fransız Mayeli markasının tasarladığı Cesur ismindeki bilezik, dıştan bakıldığında sıradan bir takı olarak görünüyor. Ancak bileziğin taş kısmında bir buton bulunuyor. Saldırı, düşme ve hastalık sonucu gelişen nöbet gibi tehlike durumlarında, butona basıldığında, uygulama üzerinde yer alan kayıtlı kişilere, konum bilgilerinin de yer aldığı acil durum mesajı atılıyor. Invoxia, akıllı köpek tasması. En sevecen dostlarımız olan hayvanlar için geliştirdiği ürünler ile bilinen Fransız Invoxia firması, C E S iki bin yirmi ikide bu sefer köpekler için geliştirdiği akıllı tasmasını sergiledi.
K C S İnovasyon Ödüllü akıllı köpek tasması, yaptığı kalp ve solunum hızı takibi ile, varsa teşhis edilmesi zor kalp rahatsızlıklarından haberdar olunmasını sağlıyor. Gerçek zamanlı G P S izleme özelliğiyle köpeklerin nerede olduğu yedi yirmi dört takip edilebiliyor. Ayrıca tasmanın takılı olduğu köpek, belirlenen sınırlardan çıktığında sahibi bildirim ile anında haberdar ediliyor. B M W i X Flow. Geldik C E S iki bin yirmi ikinin en havalı teknolojisine. Alman otomotiv devi B M W, i X Flow ismine sahip tam elektrikli otomobili ile tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Bu otomobilin dikkat çekmesinin sebebi ise anında renk değiştiriyor olabilmesi. Otomotiv sektörüne yeni bir boyut getiren bu teknoloji, otomobilin dış yüzeyinin elektrik sinyalleriyle uyarılarak gövdenin istenilen rengi alabilmesine olanak sağlıyor. Güneş ışığını yansıtma ve soğurma özellikleri dikkate alınarak geliştirilen bu özellikte şu an için yalnızca siyah ve beyaz renk seçeneği bulunuyor. Ancak bu seçeneklerin zamanla artabileceği belirtildi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir kusurumuz olduysa affola. Bizleri websitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bir YouTube jargonu ile sizlere veda ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.